Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Bayram Hoca. Bu videoda size e, T Y T konularından ziyade dokuzuncu sınıf edebiyat sınavına yönelik bir konu anlatımında bulunacağım. dokuzuncu sınıf edebiyat sınavının birinci ve ikinci ünitesinde edebiyata giriş konuları ve ikinci ünitesinde de hikaye konusu mevcut. E, birinci üniteyle ilgili bu videoda sizlere dair sizlere bir tekrarda bulunmuş olacağım. Vakit kaybetmeden başlayalım. Umarım sizler için iyi bir yayın olur. Öncelikle dokuzuncu sınıf edebiyat dersine başladığımızda biz edebiyatın tanımıyla başlarız. Edebiyatın bir diğer isminin yazın olduğunu unutmamamız lazım. Peki burada bilmem gereken şey nedir? Olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilme sanatına biz edebiyat adını veriyoruz. Edebiyatın net bir tanımı olmamakla beraber kişiden kişiye değiştiğini ama ortak bir tanım olarak düşündüğümüzde buradaki tanımı kabul etmemiz gerekecek değerli arkadaşlar. Başka bir tanımla ise edebiyatın dille gerçekleştirilen bir güzel sanatlar etkinliği olduğunu bilmemiz gerekir. Peki bu kavramı ilk kez kim kullanmıştır? Değerli arkadaşlar, bu edebiyat sözcüğünü Türk edebiyatında ilk kullanan kişi Tanzimat dönemi şairlerinden İbrahim Şinasi'dir. Peki bu edebiyat kavramını ilk defa hangi dönemde kullanmıştır İbrahim Şinasi? Tabii ki de hangi dönemde? Tanzimat döneminde arkadaşlar bu sözcük kullanılmaya başlandı. Kim kullandı? İbrahim Şinasi. Ne zaman kullandı? Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nda ilk defa kullanıldı. Peki edebiyatın yerine, bunun edebiyatın yerine daha önceleri hangi sözcükler kapsıyordu dersek, şiir sözcüğü, nazım sözcüğü veya inşa sözcüğü veya nesir sözcükleri edebiyatın eskiden yerini karşılayan sözcükler olarak karşınıza gelebiliyordu. Peki bu sözcük nereden türemiştir? Nasıl bir sözcüktür arkadaşlar? Edebiyat kelimesi Arapça adabiyat veya edebiyat kelimesinden gelir. Bunun kökünü biz A D B yani edep kökü olarak kabul ederiz. Sözlükteki anlamını ise şunu deriz: görgü, terbiye, konuk ağırlama adabı gibi anlamları var. Yaşam tarzına ilişkin hikaye ve gözlemlerden oluşan anlamlarına gelen adab kelimesinin çoğulu hali edebiyat olarak karşımıza geliyor. Arapça bir kök, Arapça edep kelimesinden türediğini, ilk defa Tanzimat döneminde İbrahim Şinasi tarafından kullanıldığını, net bir tanımının olmadığını, yazardan yazara, şairden şaire değiştiğini sizlere hatırlatmış olalım. Bizim edebiyatımızın dönemleri var biliyorsunuz. Türk edebiyatının dönemleri tablosu önemlidir. İslamiyet öncesi Türk edebiyatımız karanlık dönemden başlayıp on birinci yüzyıla kadar devam eder ve sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılır. İslam etkisinde gelişen Türk edebiyatımız on birinci yüzyılda başlar, on dokuzuncu yüzyıla kadar değerli arkadaşlar devam eder. Biz bunu iki dala ayırırız. Bir deriz divan edebiyatı, iki deriz halk edebiyatı.
Tekrar halk edebiyatını kendi içinde üç gruba böleriz. Anonim halk edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı ve aşık edebiyatı olmak üzere. Bizim bir de Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatımız var. Tanzimat dönemiyle başlayıp on dokuzuncu yüzyıla başlayıp günümüze kadar devam eden Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı, Servet-i Fünun dönemi Türk Edebiyatı, bir diğer ismi Edebiyatı Cedide, Fecraati dönemi Türk Edebiyatı, Milli Edebiyat dönemi ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı olmak üzere biz edebiyat dönemlerimizi sizlere vermiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz ki edebiyatın çeşitli bilim dalları ile ilişkileri var ve bunlar da karşımıza soru olarak gelebiliyor. Burada ne yapacağız biz? Tabii ki de metni okuyacağız. Metinde hangi bilim dalıyla ilgilendiğini, ilişkilendirildiğini çıkarabiliyorsak zaten cevabımız olacak. Peki temelde hangi bilim dalları ile ilişkili? Psikoloji bilimiyle, sosyoloji bilimiyle, tarih bilimiyle, felsefe bilimiyle, coğrafya bilimiyle, hatta ve hatta teknoloji bilimiyle ilgili bir e, alan, ilgili bir dal diyebiliriz. Psikoloji insanın bireysel yönlerini anlatır. Sosyoloji insanların toplumu anlatır. Tarih zaten biliyorsunuz. Felsefe bir düşünce sistemidir. E, coğrafya zaten biliyorsunuz yaşadığımız dünya. E, bunlar tabii ki de neyle ilgili olacak? Edebiyatla ilgili, alakalı olacak değerli arkadaşlar. Peki gelelim bir diğer kısma, güzel sanatlar içinde edebiyatın yeri nedir? Değerli arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz ki sanat insanın güzellik karşısında duyduğu heyecan ve hayranlığı uyandırmak için ortaya koyduğu yaratıcılıktır. Bizim bu sanat dediğimiz kavramın temelinde insan sevgisi, hoşgörü, yaratma özgürlüğü vardır. Sanatın amacı insanlarda güzel duygular uyandırmak, insan hayatını renklendirmek ve güzelleştirmektir. İnsanoğlunun amacı nedir tabii ki de? Hayatı boyunca daima bu insanoğlu güzeli istemiştir. Sözüne, yazısına güveniyor olabilir, sesine güveniyor olabilir, renklere güveniyor olabilir, yaşadığı mekana güveniyor olabilir veya işlediği maddeye güveniyor olabilir. Ve bunlar da artık bir güzel sanat dalı oluşturmuş olabilir dememiz gerekecek. Peki edebiyat hangi güzel sanat dalına girecek? Öncelikle şunu söylememiz lazım. Edebiyat dil ile gerçekleştirilen, malzemesinin dil olarak kabul edildiği bir güzel sanatlar etkinliği olarak karşımıza çıkıyor. Bunu ne yapmıyoruz? Kesinlikle unutmuyoruz. O halde bu tablomuzu bilmemiz lazım. Güzel sanatların sınıflandırılması deyince bir, görsel sanatlar, diğer bir ismi plastik sanatlar. Bunlar neymiş? Sadece görmeyle ilgili olan sanatlar, maddeye biçim vereceğimiz sanatlar. Resim, mimari, heykel, kabartma, hat, tezhip, minyatür, görsel sanatlar içinde. Fonetik sanatlarımız, sese söze biçim veren sanatlarımız. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu: sese söze biçim veren sanatlar deyince aklınıza bir Edebiyat gelecek. İki, müzik gelecek. Dramatik sanatlar bir diğer ismi ritmik sanatlar, bir diğer ismi arkadaşlar karma sanatlardır. Hemen buraya yazıyorum. Peki bu nedir? Harekete biçim veren sanatlardır. Yani hem görme hem duyma ile iş, ilgili olan sanatlar. Bunların içine tiyatro, bale, opera, dans, sinemayı ne yapabilirsiniz? Koyabilirsiniz. Lütfen bunları unutmayalım. Bunlar elbet karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır değerli arkadaşlar. Görsel sanatlar deyince tekrar diyorum göze hitap edecek. İşitsel sanatlar deyince sese iş, hitap edecek, kulağa hitap edecek, edebiyat ve müzik gelecek. Dramatik sanatlar deyince aklınıza hem ses hem de <clears throat> çok pardon <clears throat> görüntü gelecek değerli arkadaşlar. Peki bizim edebiyatımızın diğer sanat dallarından ayrılan yönleri nedir? Örneğin bir heykelden, örneğin bir sinemadan, örneğin bir mimariden farkları nedir? Bu ayrılan yönleri iyi bilmemiz lazım. Ne, ne amaç, ne tür bakımdan ayrım yapmamız gerekiyor? Bir, bir kere en önemli fark kullanılan malzeme. Edebiyatın ham maddesine biz ne dedik? Dil dedik. O zaman burayı unutmayacağız. İki, amaçları bakımından farklı. Bir heykel ortaya koymakla bir eser ortaya koymak, bir roman ortaya koymak bir amacı birbirinden farklıdır. Üç, ifade edilişleri birbirinden farklı. Dört, gerçekliği ele alışları birbirinden farklı. Demek ki edebiyatın diğer sanat dallarından ayrılan yönleri nelerdir diye soru gelirse bir diyeceğiz kullandığı malzeme farklı, iki diyeceğiz amacı farklı, üç diyeceğiz ifade edilişi farklı, dört diyeceğiz gerçekliği ele alışları birbirinden farklı değerli arkadaşlar. Karşımıza çıkan bir diğer konu sanat ve zanaat konusu. Biz sanatın ne olduğunu sizlere söyledik. Tekrar hatırlatalım. Bir duygunun, bir hayalin, bir tasarı ya da güzelliğin insanda oluşturduğu estetik karşılıktır. Ancak arkadaşlar sanat insanın yaşamla ilgili bir başka deyişle günlük ihtiyaçlarını karşılamaya yaramaz. İşte bunun için maddi ve pratik ihtiyaçlarımızı karşılamayı amaçlayan çıraklık, kalfalık ve ustalık gibi aşamaları olan işlere biz zanaat adını vereceğiz. O zaman şöyle toparlamamız gerekirse, biz bir şiir yazdığımızda bu şiir yazmadaki birinci amacımız nedir? Tabii ki de güzel duyguları ön plana çıkarmak. Peki bir koltuk ürettiğimizde koltuk üretmedeki amacımız nedir? Tabii ki de bir maddi beklenti içinde olmak. O zaman bizim burada sanat ve zanaatı net şekilde ayırmış olmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Peki bu sanat ve zanaatın ortak ve farklı yönleri ne? Bunlardan bahsedelim. Farklı yönlerinden bahsedeceğiz öncelikle. Sanat eseri arkadaşlar biliyorsunuz biriciktir. Sanat, zanaat eseri çoğaltılabilir. İstiklal Marşı'nın başka bir örneği var mı? Yok. O zaman bu bir sanat eseri ama X marka bir araba var. Bu X marka arabadan sen sürekli üretiyorsun. O zaman bu nedir? Bir zanaat eseri.
Bir diğer fark, sanat eseri alışılmışın dışında özgün, zanaat eseri ise bilinenin tekrarı. Aynı arabayı sürekli ne yapıyor bu adam? Tek üretip duruyor. Çünkü çok satılıyor. Ama İstiklal Marşı'nın başka bir versiyonu yok. Sanatta arkadaşlar yaratıcılık ön plandadır ama zanaatta ustalık ön plandadır. Bakın bu ayrım sizin için çok önemli. Sanatta yaratıcılık, zanaatta ise ustalık ön planda dememiz gerekecek. Değerli arkadaşlar, sanat eserinin sanat eseri güzellik amacı güder, zanaat eseri ise yarar amacı güder. Sanat sanatçı eserini oluştururken para kazanma amacı taşımaz. Ancak zanaatçının bu mobilyayı, koltuğu, masayı, sandalyeyi üretmesindeki amacı tabii ki nedir? Para kazanmaktır değerli arkadaşlar. Bunlar sanat ve zanaatın birbirinden farklı yönleri olarak kabul edilir. Peki benzerliklerine ne diyebiliriz? Bir, her ikisi de kesinlikle el emeği ister, doğrudur. Her ikisi de bir biçim oluşturur, ortaya ürün koyar, doğrudur. Her ikisinde bir beceri izlenimi vardır, doğrudur. Her ikisinin de temelinde mutlaka bir tasarım vardır. E ben durduk yere hikaye yazamam. Veya durduk yere bir mobilya ne yapamam? Yapamam. Bunları öncelikle bizim bir tasarlamamız gerekir değerli arkadaşlar. Bir diğer konumuz metinlerin sınıflandırılması. Karşımıza çok sık gelir. Öncelikle şu maddeyi iyi bilmemiz lazım. Metinler neye göre sınıflandırılır değerli arkadaşlar? Soru olarak biz bunları çok görebiliyoruz. Testlerde karşımıza çok çıkabiliyor. bir. Gerçeklikle ilişkilerine. iki. Dilin işlevlerine. üç. Anlatım türlerine. dört. Yazılış amaçlarına göre biz metinleri değerli arkadaşlar sınıflandırıyoruz. Bakın burası çok önemli. Gerçeklikle ilişkisi, dilin işlevi, anlatım türü, yazılış amaçlarına göre ne yaptık? Metinleri sınıflandırdık. Peki metinleri karşılaştırmasına geçmeden önce hemen bu sınıflandırmayı size bir verelim. Değerli arkadaşlar, öncelikle biz metinleri sözlü anlatım türleri ve yazılı anlatım türleri olmak üzere iki gruba bölüyoruz. Bakın sözlü anlatım türleri deyince aklımıza münazara, panel, sempozyum, açık oturum, forum, konferans gibi türler gelecek. Bunu bir kenara bıraktınız. Daha sonra biz yazılı anlatımı tekrar kendi içinde iki gruba böleceğiz. Bir diyeceğiz edebi metinler, diğer bir ismiyle sanatsal metinler. İki diyeceğiz öğretici metinler. Bakın bu altlara doğru indiğinizde aslında her bir dal kendi içinde yine iki gruba ayrılıyor. Peki edebi metinler kaça ayrılıyormuş? Bir, olay çevresinde oluşan metinler. İki, coşku heyecan dile getiren metinler. Hatta burada tek bilmem gereken tür ne olacakmış? Şiir olacak. Olay çevresindeki metinleri yine ikiye böleceksiniz. Göstermeye bağlı metinler, anlatmaya bağlı metinler. Göstermeye bağlı metinler derken aklıma tabii ki de tiyatro gelecek. Modern tiyatro ve geleneksel tiyatro. Anlatmaya bağlı metinler deyince aklıma roman, hikaye, masal, fable, halk hikayesi gibi türler gelecek. Bu kısım sizin edebi metin kısmınız. Öğretici metinlere geldiğimizde biz tekrar ikiye bölüyoruz. Bir diyoruz kişisel hayatı konu alanlar, iki diyoruz gazete çevresinde oluşanlar. E, mektuptur, günlüktür, anıdır, biyografidir, otobiyografidir, gezi yazısıdır. Bunlar insanların kişisel hayatını konu alan metinler.
Bir de gazetelerde oluşan metinlerimiz var. Makale, deneme, fıkra, sohbet, haber yazısı, röportaj, mülakat, bunlar da bizim gazete çevresinde oluşan öğretici metinlerimiz değerli arkadaşlar. Peki biz burayı verdikten sonra şu edebi metinlerle öğretici metinlerin bir kıyaslamasını sizlere yapalım. Değerli arkadaşlar, edebi metinlerde gerçekler kurgulanarak anlatılır. Yani kafada yeniden tasarlanılır. Ama öğretici metinlerde gerçekler yorumlanmadan aktarılır. Edebi metinlerde amaç çeşitli duyguları yaşatmak, okuyucuya edebi zevk vermektir. Ama öğretici metinlerde amaç adı üstünde okuyucuya bilgi verme, bilgi okuyucuyla paylaşmaktır. Üslup açısından baktığımızda edebi metinlerde tabii ki de bir üslup kaygısı vardır. İfadeler süslüdür, sanatlıdır. Ama amacım bir şey öğretmekse benim üslup kaygım olmaz. İfadelerim gayet duru ve yalın olacak. Anlatım olarak baktığımızda edebi metinler öznel metinlerken öğretici metinler genellikle nesnel metinlerdir. Anlam olarak baktığınızda edebi metinlerde daha çok yan ve mecaz anlamlar kullanılırken öğretici metinlerde genellikle terim anlam ve gerçek anlamlar kullanılır. E türlerini de zaten ne yapmış olduk sizlere vermiş olduk değerli arkadaşlar. Edebi metinlerle öğretici metinlerin farkları kısmına geldiğinizde bu maddeleri bilmeniz yeterli olacaktır. Geldim bir diğer konuma, dilin kullanımdan doğan türleri. Peki dilin kullanımdan doğan türleri deyince aklımıza neler gelecek? bir. Ağız, iki. Şive, lehçe, argo ve jargon kavramları gelecek değerli arkadaşlar. Öncelikle şu bilgiyi bir artık defedelim kafamızdan. Bizim şive diye bildiğimiz şey, işte Karadeniz şivesi, Akdeniz şivesi, Antalya şivesi diye bildiğimiz şey aslında şive değildir. Nedir bu peki? Bunlar birer ağızdır. O zaman ağızın tanımını yapalım. Bir dilin kendi ülke sınırları içindeki farklı konuşma şekillerine biz şive demeyecekmişiz. Ne diyecekmişiz? Ağız diyecekmişiz. O zaman ağız demek ki önemli bir konu. Sınavda karşınıza belki gelebilir veya sınavlarda gelebilir, testlerde gelebilir. Şive diye bildiğimiz şey ağız. Ankara ağzı, Karadeniz ağzı, Trakya ağzı gibi kullandığınızda bunlar artık ağız olacak. Peki şive nedir değerli arkadaşlar? Şive bir dilin, tam önce tanımını yapalım. Bir dilin tarihen bilinen dönemlerinde kendisinden ayrılıp izlenebilen kollarına biz şive adını veriyoruz. Peki burada neyi bilmem lazım? Örnek Türkçe aklınıza gelsin. Türkçe sadece Türkiye'de mi var? Hayır. Azerbaycan'da da, Kırgızistan'da da, Özbekistan'da da, Tataristan'da da, Türkmenistan'da da Türkçe var. İşte olay bu aslında. Bir dilin farklı ülkelerdeki konuşma şekillerine siz şive diyeceksiniz. Bir dilin kendi içindeki, kendi ülke sınırları içindeki konuşma şekillerine siz ağız demek zorunda kalacaksınız. O zaman Türkiye Türkçesi dediğinizde, Türkmen Türkçesi dediğinizde, Azeri Türkçesi dediğinizde, Özbek Türkçesi dediğinizde aslında siz ne yapmış oluyorsunuz? Bir şive yapmış oluyorsunuz. Peki lehçe nedir değerli arkadaşlar? Bir dilin tarihi gelişimi içinde kaynaklarla izlenemeyen, yani ne zaman ayrılmış ne zaman ayrılmamış belli değil. Kaynaklarla izlenemeyen, aralarında büyük farklılıklar bulunan kollara biz lehçe adını veriyoruz. Türk dilinin lehçeleri arasında değerli arkadaşlar Çuvaşça ve Yakutça diye bildiğimiz iki tane lehçe var. Eskiden bunlar Türkçe ile arkadaşmış, kardeşmiş, ortakmış ama birbirinden ayrılmışlar ve aralarında çok ama çok fazla e, farklılıklar meydana gelmiş. Örnek En ubayın hanla ü ö r ü ö r n r. Bu da bir Türkçe ama Yakut Türkçesi. Bizim günümüz Türkçesinde karşılığı senin abin nerede okuyor? Peki bunu bulabilmek, anlayabilmek zor mu? Zor. O zaman biz buna lehçe adını vereceğiz değerli arkadaşlarım. Geçtim bir diğerine. Diğer bir bilmem gereken kavram argodur. Argonun ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Peki nedir argo? Ortak dilden ayrı olarak belli toplulukların ses, yapı, söz dizimi ve anlam bakımından farklılık gösteren dil veya kelime dağarcığına biz argo adını veriyoruz. Değerli arkadaşlar, argo sözcükler çoğunlukla kaba söyleyiş özelliği gösterir. Örnek, adam afili etrafa caka satıyor dediğinizde caka satmak, ayvayı yemek, gırgır geçmek, gümlemek, nanay, mangiz, salak, geri zekalı gibi kavramlar sizler de biliyorsunuz ki argo sözcükler olarak karşımıza geliyor. Bir diğeri jargondur değerli arkadaşlar. Jargona dikkat edelim. Aynı meslek veya aynı topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dile biz jargon adını vereceğiz. Biz öğretmeniz, öğretmenlerin kendi arasında konuştuğu mesleki terimler bir jargondur. Doktorsunuz, doktorların kendi arasında kullandığı mesleki terimler bir jargon olacak. Bunu da hatırlatmış olalım. Bir diğeri standart dil veya ölçümlü dil arkadaşlar. Nedir standart dil? Bir dili toplum olarak konuşan ve yazanların hep birlikte, bakın burası çok önemli, hep birlikte uydukları ağız özelliklerinden arındırılmış belli ölçü ve kurallara bağlı ortak dildir. O zaman burada aslında sizin sınavlarda yazmak zorunda olduğunuz diliniz ne olacakmış? Standart diliniz olacak. Peki bizim Türkçemizin standart dilini olarak ne kabul edeceğiz? İstanbul Türkçesini değerli arkadaşlar biz standart dil olarak ne yapmamız gerekiyor? Kabul etmemiz gerekiyor. Bir diğer konumuz bizim konuşma dili, yazı dili arasındaki farklar ve özellikler. Direkt isterseniz konuşma dili ile yazı dili arasındaki farklardan sizlere bahsedelim. Adı üstünde birisi karşılıklı konuşma ve bununla ilgili dil.
Birisi de yazmayla ilgili olan dil. Peki aradaki farklara neler diyebiliriz? Tabii ki de arkadaşlar bir ülkede sadece bir tane yazı dili varken konuşma dili birden fazla olabilir. Hatta biz buna ne diyoruz? Ağız diyoruz. Konuşma dilimiz tabii ki de doğal mı? Evet, içimizden geldiği gibi söyleyebiliyoruz bazen harflere. Ama yazı dili yapma bir dil. Haliyle kurallarına uymamız gerekecek. Yazı dilinde kurallarımız var mı? Var. Ancak konuşma dilinde biliyorsunuz ki kural yok. Yazı dilinin kullanım sahası, kullanım sahası konuşma diline göre daha mı geniştir? Evet, yazı dilininki tabii ki de daha geniş. Egeli ile Karadeniz'in konuşması bir olmadığına göre demek ki bunların e, konuşma dili birbirinden farklı dememiz gerekecek. Konuşma dili arkadaşlar günlük hayatta farklılık gösterirken Egeli ile Karadeniz'de örneğinde olduğu gibi yazı dilinde bir farklılık gösterir mi göstermez. Karadeniz'de de olsan, Akdeniz'de de olsan, Güneydoğu'da da olsan yazı diliniz sizin İstanbul Türkçesi olacak değerli arkadaşlar. Bunları da sizlere hatırlatmış olalım. Uygulamamıza bir bakın isterseniz. Döviz piyasalarında bu hafta dalgalanma bekleniyor dediğinizde burada dalgalanmak jargon. Adamı sokakta kıstırıp bir güzel marizlemişler dediğinizde burada argo. Haydah olur oğut dediğinde aslında nasılsın demek, bu bir lehçe örneği. Bir toplumun gelişmesi eğitime verdiği öneme bağlıdır dediğimizde bu bir standart değil. Bulut kimidir benim kalbim şive. Benim kalbim kimi bulup kim kimi bulup bulmuştur diyor. Yani şive. Sana diyrem kaç gündür arıram yoksan e ben neydim dediğimizde bu da bir ağız örneği oluyor değerli arkadaşlar. Geçtim bir diğer kısım iletişim ögeleri. Sizler de biliyorsunuz ki iletişim dediğimiz şey şudur. Gönderici ile alıcı arasındaki bilgi alışverişinde biz iletişim adını veririz. Peki bu iletişimde benim bilmem gereken neler var? bir. Gönderici. iki. İleti. üç. Kanal. dört. Alıcı. beş. Dönüt. altı. Bağlam. Bunlar sizin, hatta yedincisi kod olarak karşınıza geliyor. Gönderici, kaynak veya verici nedir? Duyguyu, düşünceyi karşı tarafa aktaran kişiye gönderici denir. Şu an gönderici kim? Ben. Alıcı ne peki? Göndericinin vermiş olduğu duyguyu, düşünceyi alan kişi. Yani burada kim? Siz. Peki ileti veya mesaj nedir? Göndericinin alıcıya vermiş olduğu ister sözlü, ister yazılı, ister görsel, isterse işaret şeklinde verilen bilgiler, yani mesajlar. Kanal nedir peki? İletişimin ne şekilde gerçekleştiği. Konuşma yoluyla mı, sözlü yolla mı, yazılı yolla mı veya internet yoluyla mı? Budur. Dönüt nedir peki? Göndericinin alıcıya vermiş olduğu bilgiyi alıcıdan tekrar alması. Mesela dedim ki konuyu öğrendiniz mi? Siz bana cevap verdiniz. Evet öğrendik. İşte bu nedir? Bir dönüttür. Kod ne peki değerli arkadaşlar? Biz bu iletişimi ne şekilde gerçekleştiriyoruz? Hangi dilde gerçekleştiriyoruz? Biz şu an karşılıklı Türkçe konuşuyorsak o zaman bizim kodumuz ne olmuş oluyor?
O zaman bizim kodumuz Türkçe olmuş oluyor. Peki bağlam nedir? Bağlam bu iletişim nerede gerçekleşiyor? Sınıfta mı, okulda mı, odada mı, bahçede mi, kapıda mı veya internet ortamında mı? Buna da biz bağlam diyeceğiz değerli arkadaşlar. Bakın edebiyat öğretmeni sınıfta iletişim konusunu işlemektedir. Arka sırada oturan Berke'ye oğlum konuyu anladın mı diye sorar. Berke de çok iyi anladım hocam cevabı verir. Peki burada gönderici kim? Edebiyat öğretmeni. Alıcı kim? Berke. İleti ne? Oğlum konuyu anladın mı? Evet. Dönüt var mı? Evet, çok iyi anladım hocam. Bağlam ne peki? Nerede bu? Sınıfta gerçekleşiyor. E kanalımız ne? Bizim söz yani konuşma. E kodumuz ne? Dilimiz ne? Türkçe. İletişim ögeleri dediğiniz zaman bunları bilmeniz gerekecek değerli arkadaşlar. Bir diğeri düşünceyi geliştirme yolları. Birinci ünitenin son kısmı. Burada yedi tane sekiz tane düşünceyi geliştirme yolumuz var. Bunun birincisi tanımlamadır. Tanımlama deyince ne gelecek aklımıza? Cümlede bu nedir diye sorduğumuzda alabileceğimiz bir cevap varsa burada tanımlama vardır değerli arkadaşlar. Bakın doğruluk kimseyi aldatmamaktır dediğinde burada biz ne yapıyoruz? Bir tanımlama yapıyoruz. Örneklendirme nedir peki? İfade ettiğimiz duygunun, düşüncenin daha da somutlaşmasını sağlamak istiyorsak. Örneğin Anadolu'nun her köşesinden adeta tarih fışkırır dediğimizde Ayasofya'dan Sümela'ya, Efes Antik Kenti'nden Mevlana'ya dediğimizde bu tarih fışkıran kısmını ne yapmış olduk? Örneklendirmiş olduk. Peki bir diğeri tanık gösterme. Tanık göstermede ne diyeceğiz? Biz bir duyguyu, düşünceyi anlatacağız, aktaracağız. Bunun da hemen akabinde o duyguyu, düşünceyi birinin sözüyle destekleyecek şekilde kullanacaksak biz burada tanık gösterme yapmış oluyoruz. Örnek, mutluluk aslında herkesin çok yakınında. İsteyen herkes her an mutlu olabilir. Filozof Sokrates, bakın, bir kitap, bir çiçek, bir kuş ne büyük saadet derken bunu anlatmıyorum. O zaman biz burada Sokrates'e tanık göstermiş olduk. Olay bu. Karşılaştırma nedir peki? Aralarında benzerlik ya da karşıtlık bulunan varlık veya kavramların bu özelliklerinin ortaya konmasına biz karşılaştırma diyeceğiz. Değerli arkadaşlar, karşılaştırma ya iki varlık arasında olur ya da bir varlık ve diğer varlıklar arasında meydana gelebilir. Bir cümle içinde çok, en, pek, daha, üstün gibi sözcükler gördüğünüzde biz burada arkadaşlar neden bahsederiz? Karşılaştırmadan bahsederiz. Bakın, Türkçe yazı dilinin çok uzun bir geçmiş olduğuna tanıklık eder. Uygurcadaysa dediğine göre demek ki önce Orhun kitabelerini kıyasladı.
Orhun kitabelerini söyledi. E, Uygurca'da dediğine göre demek ki bir de Uygurca'ya geçti ve bu iki dil arasında bir kıyaslama yapmış oldu. Bir diğeri nedir? Sayısal verilerden yararlanma. Çok basit. Yazar düşüncesini inandırıcı kılmak istiyorsa bazen cümlenin içinde sayısal verilerden yararlanır. Bakın örneğimize. Tömer doksan iki doksan üç yılında yirmi beş şubesi dokuz yüz kadar çalışanı ile elli dört bin öğrenciye hizmet vermiş. Somut mu? E, somut. O zaman burada siz sayısal verilerden yararlanma diyeceksiniz değerli arkadaşlar. Peki somutlama nedir? Somutlama şudur değerli öğrenciler. Soyut kavramları, soyut kavramlar nedir? Beş duyu organımızın hiçbiriyle algılayamadığımız kavramlar. Soyut kavramları zihinde görünürleştirmeye biz somutlama adını veriyoruz. Demek ki bir cümle içinde soyut olabilecek bir kavram artık somutmuş gibi kabul ediliyorsa biz burada somutlamadan bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Örneğimize bakın. Hayat bir nehir gibi hızlı akıp gidiyor cümlesinde. Hayat normalde biliyorsunuz soyut. Peki burada neye benzetmişiz? Nehire benzetmişiz. O zaman burada artık biz hayatı somutlaştırdık mı? Evet, somutlaştırma yaptınız. Fikir karşımda oturuyordu dediğinizde fikir soyut mu? Soyut. E biz bunu karşımda oturan bir şeye benzettik mi? Benzettik. O zaman burada da yine bir somutlama yapmış olduk. Son an, e, düşünceye geliştirme yolumuz benzetme. Benzetme şudur arkadaşlar. Aralarında çeşitli yönlerden ilgi bulunan iki tane kavramın zayıf olanın güçlü olana benzetilmesine biz benzetme adını veriyoruz. Şiir bilgisi kısmında daha detaylı bilgileri vereceğiz. Bakalım örneklerim örneğimize. Yırtık gömleği, gömleğiyle paçaları parçalanmış pantolonun içinde ince bir değnek gibi duran. E bakın, ince bir değnek gibi dediğine göre artık burada ne vardır? Bir benzetme vardır. E cevabınız benzetme olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, birinci üniteyle ilgili tekrarımızın sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda on beş yirmi dakika kadar hikaye konusuyla ilgili tekrarlarda da bulunacağım. Umarım işinize yapar, yarar. Umarım çok iyi notlar alırsınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.